Arkadaşlar bugün jelibon canlı yayın. Arkadaşlar Haribo canlı yayın işte.
Haribo.
Bu böyle ayıcıklar.
Ama birer birer yiyeceğiz. Böyle yemeyeceğiz.
Yumak. Berat hemen canlandırma onu.
Ne yumak zaten canlı ya.
Gelsin geliyor yumak.
Abi bu jelibon neydi? Meyveli.
Kapıdan girip geri geliyor.
Abi jelibon neydi? Meyveli dedim ya. Bin defa mı söyleyek?
Tamam, hayır.
Ne?
Hiç.
Ay. Yumak.
Abi bu Haribolar neyli?
Arkadaşlar şunun bir yüzüne bak. Deli ha bu. Çok haylaz. Haylaz, haylaz, haylaz.
Abi jelibon neyli? Ya söyledim ya meyveli. 300 kere mi söyleyek?
500 kere mi söyleyek?
300 kere.
Abi bu jelibon neyli? 500 kere mi söyleyek?
1200 kere mi söyleyek?
500 kere.
Abi. Adıyaman kakaya.
Ben niye bunlar sürekli kaka yazıyor ya?
Onları kaka diyen herkesi engelledik. Devran engelledi.
Adıyaman'a kaka diyenler canlı yayın izlemesin.
Böyle haribolar.
Arkadaşlar böyle görüyorsunuz, böyle zıplıyor. Böyle voy voy. Arkadaşlar yumak
Yumak. Arkadaşlar ben bu yumağı yuvasına koyayım.
Abi bu jelibon markası ne? Ya Haribo dedim ya.
500 kere mi söyleyek?
5000 kere mi söyleyek?
<laughs> Şaka kaka şaka.
Eren abi sen boks.
Sonra bitmiyorum ya.
Siktir git.
Yürü git. Sizi öldürürüz ha. Engelliyorum. Arkadaşlar bu arada canlı yayın-
Arkadaşlar şeffaf. Aa şeffaf. İlk defa görüyorum şeffaf.
Arkadaşlar bunu sevenler kim? Ben.
Abi niye şapırdatıyorsun? Sana ne?
Arkadaşlar şeffaf var.
Arkadaşlar bu da şeffaf.
Ya. Kırmızı.
Burada da yeşil var.
Aa!
Bilmeyin.
Gene düşeceğim. Abi bizi okuyun lütfen. Sana ne? Nam nam nam. Arkadaşlar ben bu arada jelibonları yutuyorum. Yutuyorum. Nam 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 nam. Aa!
Aa! Aa, Noodle suyunun içine girdi.
Az önce Noodle canlı yayını çektik.
Yayınlıyoruz.
Yayınlandı ya kendi kendine.
Sulu meyve.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten az var. Arkadaşlar ben bu elin gözünü yiyeceğim.
Yani gözünü yemedim de hepsini yedim.
Abi lütfen benim sözümü dinle.
Son anda tuttum ha.
500 kere mi söyleyek?
1000 defa mı söyleyek? 1500 kere mi söyleyek? 1900 kere.
50 kere mi söyleyek?
900 kere mi söyleyek?
Şapırdatmayın. İsim şehir videosu gelsin diyorlar.
Abi gelmesin.
Gelmesin.
Abi gelmesin.
Gelmesin diyorlar.
Doğru söylüyorsun kardeş. Sana tik atalım.
Evet diyorum.
<laughs>
Uno videosu gelsin mi?
Uno videosu gelmesin diyorlar ya. Bak gelmesin.
Sana da tik atalım kardeş. Ne demişler?
Aa!
Ne?
Ay! Eren ne demişler?
Ne demiş? Göz oku.
Ay!
Aa, abi siz çok iğrençsiniz. Siz çok kötüsünüz.
Hayır, o değil. Bak ne demiş? Eren bak ne demişler.
Bakayım. Abi siz çok kötüsünüz.
Hayır o değil.
Kim? Bu çirkin misiniz? Çok kötüsünüz yazmış ama.
O değil.
Ne demiş Bella?
Lan bak orada.
Onu engelledim.
O değil.
O değil, bu, Bu.
Yanlış kişiye engelledim. Bak demiş ki Eren, sen yalan söylüyorsun. Sen Fenerli değilsin. Sen Galatasaraylısın. Ve sen çok gıcıksın. Velat abi sen de çok gıcıksın.
Mina da boş boş ne yapıyor?
Ve Mina da boş boş geziniyor bilmem ne. Ve Mina'nın saçı iğrenç olmuş. Mina'nın odası da çok kötü. Eren'in de saçı çok kötü olmuş. Eren de çok şapurdatarak yiyor. Iy. Velat abi sen de çok kötüsün.
Engelle, engelle.
Siktir git lan!
Engelle.
Ne? Ne? Arkadaşlar efendim?
Eren. Neyse bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar biliyor musunuz ben örümcek adamım. Lan bunun şeyi nerede?
Bilmiyorum. Ben oynamadım.
Ben oynamadım.
Eren en son sendeydi.
Oturma odasındaydı.
Oturma odasındaydı. Bakayım.
Bunların tadı çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar yemin ediyorum mükemmel bunların hepsi.
Ayşe yazmış ki sizi çok seviyorum. Bir sürü video çekin yazmış.
Tiki taka o zaman sana.
Aynen getir. Dur paylaşalım mı?
Evet.
Bu Eren'in. Dur Eren ben sana vereyim böyle. Yeter mi? Bak benimki de bu kadar. Seninki de.
Tamam. Bela ben doğru mu söylemişim?
Eren sen kimle kavga ettin?
Hayır.
Kimseyle kavga
Aa, kimseyle kavga etmedi. Videoda Eren'in takipçileri kötü bir şey yazmıştı ona dedi.
Ne bakıyorsun?
Kimseyle kavga etmedin mi?
Evet etmedim. Ben şimdi ayı gibi yiyeceğim.
Hayır. O gün arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Biz parka indik.
Evet.
Park videomuz da var.
Bakabilirsiniz.
Arkadaşlar o gün ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Biz Maraş'a geldik.
Ama dur, bu videoda iki tane kız var.
Abi biliyoruz işte.
Arkadaşlar o gün ne oldu biliyor musunuz?
Kule.
Ne olmuş?
Hiçbir şey.
Abi bize anlatsaydın keşke. Sana ne?
Özel bir şey belki anlatmak istemiyorum.
Engelleyeceğim ya bunu.
Velat abi sen ne yapıyorsun orada? Eren cevapla.
Berat orada bir şey yapıyor. Çok önemli bir şey. Spider-Man'le oyuncağını kullanıyor.
Dur yazayım.
Engelleme.
Yazıyorum.
Engelle engelle.
Engelledim.
Ben de engelledim.
Sen engellemedin ki, Mina engelledi.
<laughs> Ben de bir tane kişi vardı, onu da engelledim.
Adı ne?
Ah, Muhammed.
Muhammed Akif. Muhammed Musa.
Ay.
Lütte elbi baba. Ama
Mina, bu da senin olsun.
Tamam, getir.
Baba.
Arkadaşlar
Jelibonlarımız bitti.
Videomuz bu kadar değildi.
Videomuz bu kadar değildi.
Annem Spiderman geldi.
Arkadaşlar Spider-Man burada. Bakın arkadaşlar, şuraya mermiyi koyuyorum. Çat kapatıyorum. Fat atıyorum. Ha, şuradaki yere şöyle yaptım mı atıyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın böyle yapacağım.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Bekle.
Eren abi sen galiba kusacaktın.
Bakın kapağı açıldı.
Sana ne?
İçinde yani şey demek istiyor. Mermi koy demek istiyor. Bakın böyle yapınca mermi koy diyecek. Bakın kapağı açıldı. Yani mermi koy diyor. Adam olun, haddinizi bilin.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bir şekerler bitti.
Abone olmazsanız mermiyi kafanıza yersiniz.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Bay bay.